Allah'ın selamı üzerinize olsun değerli arkadaşlar. Bugün birinci cüzün son sayfası, yani Kur'an sayfası yirmi, Bakara suresinin de yüz otuz beşinci ayetinden yüz kırk birinci ayetinin sonuna kadar işleyeceğiz inşallah. E, kitabımızın da elli dokuzuncu sayfasındayız takip eden arkadaşlar için. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kâlû kûnû hûden ev nesâra tehtedû. Kâlû dediler. Kâle kâla kâlû. Kûnû olun. Yani kâne fiili emri, emri hazırı. Nasıl bu hale geldi? Kâne yekûnu. Y'ye attık. Son tarafta cezim yaptık. Kün, kûna, kûnu olun. Ee, hüden, Yahudi olun, ev nesara veya Hristiyan olun. Neden hüden burada üstün geldi? Kânenin ismi merfu olur ama burada zamir olduğu için mahallinde, ref mahallinde denir. Haberi olduğu için de kânenin mansup olduğu. Ev veya nasara. Bu da aslında hüdene matuf ama sondaki illet harfi dolayısıyla e, takdir edilen deniliyor. Önemli olan anlamak yani. Tehtedu. Peki tehtedu ne? Ee, aslında bu fiil ihteda yehtedi. Yehtedi o hidayete e, erer. Tehtedi sen hidayete erersin. Çekimini yapılınca sondaki illet harfi düşüyor. Yani tehtedi, tehtedi yani tehtedune. Peki nun niye düştü? Çünkü emir vardı bu kûnu emir. Emrin cevabı da meczum olur. Yani cezimli olur. İllet harfi e, varsa illet harfi düşer ama nunla bittiyse tehtedune'ydi bu aslında. Nunun düşmesiyle meczum olur muzari fiil. E, yani ne demişler? Yahudi veya Hristiyan olun ki hidayete eresiniz, doğru yolu bulasınız. Yani bugünkü e, fikirde değişmiyor. Yani Yahudi ve Hristiyan olursanız ancak size değer veririz ki doğru yolda ancak o zaman olursunuz diyenler var. Kul, sen onlara de ki bel, bilakis millete, millete İbrahim'e Hanifa. Ee, bel, bilakis, hayır, e, millete İbrahim'e. Burada şimdi e, aslında üstün. Yani burada gizli bir fiil, yani konuşma dilinde gerek olmadığı için hani e, Yahudi ve Hristiyan olun diyorlar ya, burada da hayır diyor. Millete İbrahim'e, İbrahim'in dinine, İbrahim'in e, gidişatına e, biz uyarız.
E, manasında. Yani burada e, konuşmadan anlaşılan nettebi'u, tabi oluruz, uyarız manasında bir fiil var. İbrahim'e, İbrahim'in bakın isim tamlaması burada. Millete İbrahim'e. Aslında isim tamlamasında ikinci e, kelime esre olur ama dışarıdan Arapçaya girenlere gayrimunsarif diyorduk. Esre yerine fetha ondan konuluyor. Hanifen de hal. Hal olduğu için burası böyle mansup. Hanif olan İbrahim'in dinine uyarız bilakis de. E, niye peki? Ve mâ kâne minel müşrikin. Mâ kâne olmadı. Minel müşrikin, müşriklerden olmadı. Burası harf-i cerden sonra e, esre olur ama çoğulların esre hali böyle yenun olarak gelir. Müşriklerden, müşrik, e, e, müşrikine demesi müşriklerden değildi. Demek ki e, ortak hepsinin atası Yahudi ve Hristiyanların da hepimizin ortak peygamberi malum önceki sayfalarda da e, İbrahim Aleyhisselam'ın e, oğulları vasıtasıyla peygamberler geliyordu. Hepimizin ortak e, babası İbrahim. Yani e, aynı yerde bir buluşalım. Niye onda? Çünkü Hazreti İbrahim'den sonra bozulmalar oldu. E, hepsini ortak bir şeye çağırmaya e, davet edin diyor Allah-u Teala. Kulu ve yine onlara deyin ki amenna billahi, biz Allah'a iman ettik. Ve ma unzile ileyna, e, bize indirilen şeye yani Kur'an'a. Enzele, e, burası ünzile. Enzele fiili ünzile olunca meçhul, meçhul mazi. Yani birinci harf ötre, sondan bir önceki böyle esre olunca meçhul mazi oluyor. Bize indirilene, yani biz Allah'a iman ettik, bize indirilene yani Kur'an'a iman ettik. Ve ma unzile ila İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Yakub'e vel esbatı. Evet, e, atıf harfleriyle devam ediyor. Neye iman ettik? E, Allah'a, bize indirilene ve ma unzile yine isim mevsul bakın. Ünzile ila İbrahim'e, hani İbrahim'e ila harfi cerinden sonra geldiği halde gayrimunsarif olduğu için esre yerine üstün aldı. Öbür kelime isimler de öyle. İsmail, İshak, Yakup hepsi e, dışarıdan giren Arapça isimler olduğu için esre yerine üstün aldı. Ne dedi? E, İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakub'a ve torunlara, sıpt, çoğulu esbat, torunlara, yani hangi peygamberler geldiyse biz aslında e, onların e, getirdiği, onlara indirilen e, şeylerin hepsine biz iman ettik.
Ee, başka ve ma utiye Musa. Ata verdi. Utiye verildi. Ee, nasıl dönüyorduk ismi mevsule buradaki ma ismi mevsul? Ee, ata meçhulü utiye. Mazi meçhul. Utiye yani verilen şeye kime? Musa ve İsa ve ma utiyen nebiyyune min rabbihim. Yani e, buradaki meçhul fiilden sonraki Musa ise naibi fail. E, atıf harfleriyle Musa'ya, İsa'ya ve ma utiyen nebiyyune. Nebiyyun peygamberler. Ata yine bakın buradaki gibi verilen. Nasıl dönüyorduk isimler üstü? Verilen şeye, verilen şeylere. E, peygamberler e, naibi fail olduğu için böyle cemi müzekkerin merfu hali e, geldi. Une diye gelir. E, peygamberlere verilen şeylere ne kadar peygamber, hani min rabbihim, Rablerinden peygamberlere verilen şeylere, Musa'ya ve İsa'ya verilene, yani Tevrat'a, İncil'e ne kadar e, sayfa gelmişse o peygamberlere biz aslında hepsine inanırız, hepsine iman ederiz. Böyle bir ayrılığımız yok ki bizim. Ha, ama onlar mesela bazı peygamberler mesela e, kabul etmemişler. Biz hepsine inanıyoruz ama e, şöyle ki amel bakımından en son indirilen Kur'an'a inanıyoruz. Çünkü onların içerisine şirk katılmış. İşte Hazreti İsa'ya Allah'ın oğlu demeleri ve e, İslam'a uymayan farklı özellikleri dolayısıyla. La nufarriku, ferraka yufarriku ayrım yaptı. La nufarriku ayrım yapmayız. Beyne ahadim minhum. Onlardan herhangi biri arasında ayrım yapmayız. Yani hepsi bizim için saygıdeğer Allah'ın seçtiği kullardır. Hepsi bizim için değerlidir. Ayrım yapmayız. Hani siz bizimkini kabul etmiyorsunuz. Yahudiler Hazreti İsa'yı kabul etmiyor. Ve nahnu lehu müslimun. Bakın biz ona yani Allah'a e, müslimun, teslim olanlarız. Esleme yuslimunun ismi failiydi buradaki. Müslim, müslimune, une de çoğul olduğunu gösteriyor. Biz ona teslim olanlarız. Ona boyun eğenleriz. O ne derse ona uyanlarız. Bize bildirilen vahiyde ne söylüyorsa biz e, onu tasdik ediyoruz. O şekilde uyguluyoruz. Fe in amenu, in amenu in burada şart harfi, e, malum şart harfinden sonra şart ve cezim harfi mazi fiil gelmiş. Amene, amena, amenu mazi fiil iman eder. Mazi de olsa şart harfinden sonra muzari olarak yani geniş zaman e, ve şimdiki zaman olarak tercüme edilir. E, iman ederlerse bimisli ma amentum bihi. E, amene bi ile kullanılıyordu. Hani harfi cerin mef'ulünü bi harfi ceriyle alıyordu. Bimisli ma amentum bihi. Yani sizin kendisine iman ettiğiniz şeylerin benzerine.
E, yani sizin iman ettiğiniz gibi iman ederlerse, bakın burada şart, şimdi e, şartın cevabı evet burada geldi. Fekad ihtedev, e, doğru yolu bulmuş olurlar. Bu ihteda fiili. İhteda, ihtedeya, ihtedev. E, yani e, cemi vavı, buradaki cemi alameti kendisinden önceki maksure elifi düşürür. Yani cemi vav ile birleşince fiilin kendi son harfi düşmüş olur. Doğru yolu bulmuş olurlar. Eğer sizin iman ettiğiniz gibi iman ederlerse, yani Allah'ın oğlu veyahut da e, zatı hakkında yanlış şeyler var. E, sizin iman ettiğiniz gibi iman etmiyorlar yani. Farklı, bozuldu, bozdular bazı şeyleri. Ve in tevellev, eğer yüz çevirirlerse, tevella fiili buradaki de tevella, tevelleya, tevellev, onlar. Yine bakın e, buradaki e, vav cemaa, cemi vavı yani birleşti. Kendi illet harfi düştü. Tevella düştü. Evet. Eğer yüz çevirirlerse fe innema, bakın şimdi cevabı geldi. Fe innema hum fi şikak. E, fe innema yani cevabı şartın başında olur bu fe. İnnema niye isim cümlesi geldiği için cevabı şart. Ee, böyle bir bağlaç şimdi şart şey cevap başlıyor diye. İnnema ancak demek, hasredatı bu da. İnne değil bakın, innema. Ee, hüm onlar fi şikak, şikak ayrılık içerisindedirler. Yani eğer yüz çevirirlerse e, sizin iman ettiğiniz şeylerden, o zaman e, bir ayrılığın içerisinde olmuş olurlar. E, kendi yani Yahudilerin fikirleri e, Hristiyanlarla farklılık arz ediyor. E, birbirlerini kabul etmiyorlar. İkisi de bizim e, dinimizi kabul etmiyorlar. Kendi içerisinde de sizle de bir anlaşmazlık içerisinde demektirler. Zaten yukarıda da demişti, sizi kendi dinlerine çevirirlerse e, ancak, ama e, her ikisi de işte Yahudi olun, Hristiyan olun. Halbuki e, Hazreti İbrahim e, Hazreti Musa'dan çok önceydi. Yani Yahudi dini e, Yakup Aleyhisselam'ın dördüncü oğlunun ismi Yahuda, ona nispeten verilmişti. E, Nasara mesela Hristiyan kelimesi de e, Hazreti İsa'dan sonra e, ortaya konmuş bir ifade. Feseyekfikehumullah, yani bu bize yaptıkları şeylere karşılık e, feseyekfike, sana yetecek, hum, hüm onlara karşı, Allahu fail, bakın burada fail olduğu için merfu yani ötre oldu.
E, S gelecek zaman ifadesi biliyorsunuz. Kefa yekfi buradaki. S yekfi yetecek. Kafi gelecek. Ke sana mef'ul fiile birleşen bu zamir. E, fiile birleşen zamirler mef'ul olur. Ke e, sana hüm onlara karşı. Bakın iki mef'ul almış. Fail de burada. Ve huve semi'ul alim. E, ve o çok iyi işitendir. Alim çok iyi bilendir. Yani ne demek bu anlaşmazlığın çözümü ne karşı biz onlar gibi olmamamız lazım. Birlik beraberlik içerisinde olmamız lazım. Eğer böyle olursa Allah bize yetecektir. Birlik beraberlik içinde olursak, birbirimizi yaralamazsak, incitmezsek, hep hayır, herkes hayır içinde bir şeyler yapmaya çalışırsa, yani düşmanlık e, değil. E, çünkü Allah'ın bize söylediği o, bakın sıbgatallah, Allah'ın boyası. Ne kadar güzel bir kelime. Yani burada e, yine Allah'ın boyası dendi. Subirna, yani bu lafın gelişinden anlaşılıyor. Boyandık. Neye boyandık? İşte mahsuf bir fiilin mef'ulü. Çünkü cümlenin gelişinden anlaşılıyor zaten. Allah'ın boyası. Ne demek Allah'ın boyası? Allah'ın söylediği şeylerle ruh e, tekamül ediyor. Onun dedikleriyle bir kıvamın içerisine giriyor. E, yani İslam'ın rengiyle boyanıyoruz. E, onun dedikleriyle e, sıfatlanıyoruz. E, böylece e, o ona bürünüyoruz. Ve men ahsenu minallahi sıbga. Bakın e, men ahsenu, kim daha güzeldir? Hasen'in ismi tafdili buradaki. Kim daha, dahası buradan geliyor. Yani ismi tafdil olmasından geliyor. Bu gramer konularını e, kitabımızdan tekrar hatırlayalım. İsmi tafdil konusu geçiyor. Mesela ismi tafdile bakalım. Müpteda haber geçiyor. Müpteda habere bakalım. E, Minallah, işte harfi cer geçiyor. Harfi cer ne yapardı? E, sıbgaten, temyiz. Böyle ismi tafdilden sonra üstün tenvin geldiği zaman o temyiz oluyor. Allah'tan e, boyası Allah'tan daha güzel olan kimdir? Veya kim boyası, yani Allah'tan daha güzel olan? Yani onun boyasıyla boyanmış olan bir kişiden, ruhu onunla terbiye almış kişiden, yani Kur'an burada daha güzeli kimdir? Ve nahnu lehu abidun. Ve nahnu bizler, lehu ona, abidun kulluk edenleriz. Abedenin ismi faili bak. Abidun haber olduğu için haberler ne oluyordu? Merfu, yani ötreli hali çoğulların böyle vavnunlu oluyordu. Zaten dinleye dinleye bunlar artık kolaylaşmaya başlıyor arkadaşlar. Yani bunu hem takip edelim hem de gramerimizi kitabımıza bakarak tekrar pekiştirelim. Ve nahnu lehu abidun, ona biz kulluk ediyoruz, ona ibadet ediyoruz, başkasına değil. Çünkü onun boyası ancak onun kitabında bildirdiklerini e, Ile şekillenmekten, boyalanmaktan geçer. Kul de ki, kâleye kulü, kul emir burada. Etuhaccunena fillahi. Hacce e, yuhaccu buradaki fiil e, tartıştı demek. E, tuhaccu sen tartışıyorsun ama buradaki vav'nın çoğul olduğunu gösteriyor. E de soru harfi. Tuhaccune muzari fiil bak cemisi. E, tartışıyor musunuz? Na bizimle mef'ul buradaki de. E tuhaccunena fillahi bizimle Allah hakkında mı tartışıyorsunuz? Yani Allah'ın zatı hakkında Allah'a iftira, işte e, ona isyan, böyle değil miydi, şöyle değil miydi? Yani Allah tartışılmaktan uzaktır. Onun e, fiilleri, yaptıkları ne isterse onu yapar hep ve en güzelini yapar. Zaten başka ayetlerde de Allah sırat-ı müstakimin üzerindedir diyor. Yani doğru yoldadır diyor. Allah yanlış yapmaz diyor. E, ve huve rabbuna ve rabbukum. Ha, burada hal vavı geldi. E, niye? Çünkü arkadan bak isim cümlesi. Ve huve rabbuna ve rabbukum. O nasıl tercüme ediyorduk hali? Dığı halde iken. Ve huve rabbuna ve rabbukum. O bizim Rabbimiz ve rabbüküm ve sizin de Rabbiniz iken. Bizim Rabbimiz sizin de Rabbiniz olduğu halde Allah hakkında e, tartışıyor musunuz? Yani bu hacce hayır delil gösterip tartışmak Allah'ın zatı tartışılmaktan uzaktır. Haşa bize mi düşer onun işleri? Ha bize ne düşer? Velena amaluna ve leküm amalüküm. Ee, bize vardır amaluna kendi amellerimiz, kendi işlerimiz. Yani aidiyet de verir biliyorsunuz bu li harfi ceri. E, zamire birleşince l diye birleşir. Lena amaluna, bu da e, şimdi harfi cerle başlayınca haber mukaddem oluyordu. Harfi cerli e, cümle parçasını ne diyorduk? Şibhi cümle ve haber mukaddem öne geçmiş. Bak şimdi de müpteda muahhar, sonraya kalan mu, e, müpteda. Yani e, bizim işlerimiz bizedir. Ve leküm amalüküm, aynı bak kuruluş tarzı, zamirler değişik. Sizin e, size aittir, sizindir. Amalüküm sizin amelleriniz, sizin işleriniz de size aittir. Yani herkes kendi e, yaptıklarından sorumlu. Dolayısıyla da e, baktınız hani Yahudi ve Hristiyanlarla böyle bir tartışma konusu oluyor. Böyle birbirini öldürmeye, birbirine e, kavga etmeye, savaşmaya gerek yok. Ne diyeceğiz? E, Kafirun suresini hatırlayalım. E, siz, sizin dininiz size, leküm dinüküm veliye din, e, bizim yani benim dinim de bana, bizim dinimiz de bize. Ve nahnu lehu muhlisun. Yani zorla, dinde zorlama yok. Ee, nahnu bizler, lehu ona, muhlisun, ahlasa yuhlisu, gönülden bağlandı, ihlasla bağlandı. Bakın e, böyle deyin diyor Rabbimiz. E, gidişat tarzımızı o söylüyor bize.
Nahnu lehu muhlisun. Bizler ona bağlananlarız, ihlasla, gönülden bağlananlarız. Allah'ım hepimizi ona gönülden bağlananlar etsin inşallah. Üç günlük dünya hayatını bizi şeytanın alt etmesine, mağlup etmesine fırsat vermesin inşallah. Em tekulune, yoksa diyorsunuz, kale yekulu buradaki tekulune diyorsunuz, İnne İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Ya'kub'e vel esbata kânû hûden ev nesâra. Evet, yoksa kesinlikle, yani tekulune, yoksa şöyle mi diyorsunuz? İnne İbrahim'e, e, İsmail, e, İbrahim, İshak, Yakup ve torunlar, yani bütün gelen peygamberler kânû hûden, Yahudiydiler, ev nesara veya Hristiyan idiler. Yani az önce de dedik ki aslında bu Yahudi ismi, Hristiyan ismi sonradan verilmiş isimler. Yani Hanif olan Hazreti İbrahim'den sonra bozulma olduğu için artık bütün peygamberler bize, yani bu soydan gelenlerle övünme pek çok insanda olabiliyor. Bizim herkes kendi, hani sizin ameliniz size, bizim amelimiz bize dedi. Herkes yaptığıyla karşılığını bulacak. Kul de ki onlara, e entum a'lemu emillah. Siz mi daha iyi bilirsiniz emillah, yoksa Allah mı? Yani böyle kesin konuşuyorsunuz. Bütün peygamberler Yahudiler, Hristiyanlar idi. Halbuki Allah Teala Adem Aleyhisselam'dan bu yana bakın torunlar diyor. Pek çok peygamber göster göndermiş. Yani böyle kendi kendilerine fetvalar vermeye kalkışanları Allah hiç hoşlanmıyor. Hep böyle ayetlerde bu konuda e, uyarılıyor arkadaşlar. Kul e entüm. Bakın buradaki soru harfi. Entüm a'lemu. Buradaki ismi tafdil. Alime fiilinin. Siz mi daha iyi biliyorsunuz? Em yoksa Allah mı? Yani e, ve men azlemu mimmen keteme şehadeten indehu minallah. Evet, burada e, bir ilginç cümle var. Men azlemu, e, yani bu da ismi tafdil. Ef'alü vezni bakın. E, buradaki men, kim daha zalimdir? Mimmen, kimseden. Yani min artı men burası. E, ismi mevsul buradaki men de kimseden daha zalimdir. Hangi kimseden? Şimdi sıla bak. İsmi mevsulden sonra gelen cümleye sıla. Nasıl bağlıyoruz? Bu tarafa böyle keteme. Mimmen keteme, gizleyen kimseden. Neyi? Bak ketemenin mef'ulü. Şehadeten, bir şehadeti. İndehu, e, onun yanında bulunan, minallahi, Allah katından e, onun yanında bulunan bir şehadeti gizleyen kimseden, yani Allah tarafından bildirilmiş bir şehadeti Yanında bulunan bir kim bir e, şehadet var. Yani ne demek? E, aslında Tevrat'ta da İncil'de de e, benden sonra bir peygamber gelecek e, şeklinde biliyorsunuz Barnabas İncil'i deniliyor. Onun hakkında çok tartışmalar, çok e, ihtilaflar dönüyor. En doğrusunu Allah bilir. Yani Tevrat'ta da İncil'de de aslında son peygamber bizim peygamberimizin bildirildiği söyleniyor ama bunun gizlendiği, bunu, da, bunu gizleyen kimseden daha kim daha zalimdir diyor Cenab-ı Hak. Yani böylece gizleyenler Müslümanlığa da engel olmuş oldular, geçmişte gizleyenler ve şimdi yani. Ve mallahu, Allah değildir, bi gafilin, asla gafil değildir. Aslasını nereden aldık? Bu ma ve bi aynı cümlede olursa, hani bir isim, isim cümlesinin önünde olursa bu ma, o zaman değil manasına geliyor. Aynı cümlede bi varsa tekit. Yani zait harfi cer, zait öyle fazlalık demek değil. Ee, yani ne demek zait? Asli manasına tercüme etme o e, manasında. Burada tekit için gelmiş. Yani Allah asla gafil değildir. Bil olduğu için asla kelimesini söylüyoruz. Yani bi ile diye tercüme etme manasında buradaki. Allah asla gafil değildir. Amma ta'melun. An artı ma. An denden manasında ma'da şey, e, amile ya'melu buradaki de yaptığınız, bu da vav'nun çoğul olduğunu gösteriyor. Yaptığınız şeylerden Allah asla gafil değildir. Evet, biz kaçımız acaba yaptığımız şeyleri Allah'ın gördüğünü e, düşünüyoruz? Bakın hep o yanımızda, en yakınımızdan bile daha yakın ama bunu hissetsek zaten günah işlemeyiz yani. Yani en azından büyük günahları e, işlemez. Bunu bilen bir kimse, şuurunda olan bir kimse. Tilke ümmetün, evet. Tilke yani bu daha önce geçen e, Yahudilerde, Hristiyanlarda ve daha önceki asırlarda yaşayanlar, tilke ümmetün bir ümmetti. Kad halet, gelip geçmiş bir ümmettir. E, hala fiili bak. E, bu şeyde yüz otuz dördüncü ayette geçmişti. Orada Hazreti İbrahim'in çocuklarını, yani olumlu manada geçmişti. Onlar geldi geçti, şimdi sıra sizde manasında. Ama burada da bir e, Yahudi ve Hristiyanlardan sonra, yani aslında aynı ayet ama her e, yerde söylediği konumu farklı. Şimdi sen bu yukarıdakilere göre bunu değerlendireceksin demek yani. Gelip geçmiş bir ümmettir onlar. Leha ma kesebet, e, onlara vardır kazandığı şeyler. Niye kesebet? Ümmetün müennes olduğu için bu da e, Müennes t'si alarak geldi. Kesebe fiili. Kazandıkları şeyler onlara aittir. Yani ha bak burada da müennes ümmete gidiyor. Onların hani o ümmetin kazandığı şeyler kendilerine aittir. Ve leküm size aittir. Ma kesebtüm sizin kazandığınız şeyler de e, size aittir. Ve la tüselune se'ele yes'elu fiili e, yüs'elu yani birinci harf ötresondan bir önceki üstün olunca ne oluyordu? Meçhul oluyordu. Meçhul muzari. La tüs'elu buradaki vav'nun da çoğul. La tüs'elune sorulmazsınız, sorulacak değilsiniz. La olumsuz yapıyor. Yani nefi istikbal, meçhul muzari. Amma kânu ya'melûn onların yapmış oldukları şeylerden sizler de sorulacak değilsiniz. Yani siz, herkes yaptığından sorulacak. Sadakallahul azim. Değerli arkadaşlar, bu dersleri paylaşalım. YouTube'a abone sayısını arttıralım. Çok ihtiyacı olan arkadaşlar var. Arapçayı öğrenmişler. E, hayra vesile olma adına, Kur'an'a hizmet adına e, bu abone sayımızı çoğaltıp yeni derslerden haberdar edelim inşallah. Allah'a emanet olun. Sevgiler efendim.